Kuş abari, bu ne lan? Oni. Kuş kuşluğunu gösteriyor, puş puşluğunu gösteriyor. Mart kapıdan baktırıyor, kazma küreye yaktırıyor. Vay yavrum, vay, vay anam, vay, maşallah, maşallah. Maşallah. Umarım ekinlere iyi olur bu kar. Çok güzel yağmış. Hala da devam ediyor. Bugün de aç kalan kuşlarımızı besliyoruz. Kar muazzam şekilde yağıyor. Garibanlar aç kalmasın diye pirinç, bulgur ve özel bir balık hamurum vardı. Onu karıştırıp verdim. Tabii bu işin sonunda <clears throat> hanımla kavga etmek, daha doğrusu fırçalanmak ya da dayak yemek de var. Zaten bir grup oraya bir yuva yaptı. Onun derdini çekiyorum. Bugün budur arkadaşlar. Maşallah, maşallah. Böyle bahçemizden kuşlara biraz daha verdik burada ekmek. Balkonun bu tarafından. Görüldüğü gibi bunlar da ekmeklerini yiyorlar. Böyle ekmek doğradım. Mart kapıdan baktırdı, kazma küreye yaktırdı. Garibanlar da aç kaldı. İşte ise bunlara bir faydamız olsun dedik. Maşallah, maşallah.